Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gülcan. Sizlerle bir bölümde daha beraberiz. Evet arkadaşlar, e, yeniden devam ediyoruz Papers, Please serimize. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, yarın hafta sonu demedim de tabi. Dayı bu arada senin bir seksen boyu yetmiş dört kilo falan, tamam. Ben her şeyi anlarım da. Entry permit yok. Sonra matching data diyor. Tamam. Şunla dispenser detected. A password is recorded. They took away the password. Entry visa. Ha. Bu kendi vize vermiş. Tabii ki ben buna denied'i basacağım. Maalesef dayı ceza da almadık. Yani haklı olduğumu her yerde gösteriyorum. Söyle teyze. seksen üç kilosun. Neydin sen teyzeciğim ya? Löh Evans. altı yıl kalacak. Ha, altı yıl başka. altı ay kalacak. Bir dakika, ben gözümden kaçamaz. Böyle mi yapacağız? Yok yok. Şöyle. Şundan o zaman Dispenser detected. on birinci ayın üçü diyor. E, bu da ha, seksen dört. My son is waiting. Benim ee, oğlumu falan bekledim diye saçmalıyor fakat inanmıyorum tabii ki. Al şu entry permit'ini da git. Course you. Evet, e, yarın hafta sonu olduğu için yarın da bunun bölümü gelebilir. Bunun finali oyunda kaç gün olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ne kadar olduğunu söylerseniz mutlu olurum. Tamam, sen aynı dersin Matthias Terzuk. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada Matthias Terzik, burada Matthias Terzuk. Ne ayak? Finger point. Nasıl? Nasıl yapacağım ben anlamadım ki. Bastı.
Dur şuna. Anlamadım ben. Neyse denied basak çünkü haklı değil adam. Şunu da al git. Matias Terzuh. Ceza yemem inşallah. Tüh ya. İyi ki ilk yapışta ceza vermiyor, yoksa çocuğum aç kalacak. Kaynanam aç kalacak. Kaynanayı boş ver de. Impor vatandaş. Aynı mısın sen? Evet aynısın sen. B B Earl Hughes. Earl Smith yazıyor. Earl Hughes yazıyor ya. Ya ben anlamıyorum sizi ya. Dot maç. Ya ne olur parmak izi falan. Ya ben anlamadım ki ya. Üf. Üf. Earl Smith. No no alias. Ya şu kural kitabını versene bana. Allah Allah. Boş yere de zam boş yere de zaman gidiyor ya. Şimdi şöyle şöyle tamam. Bu uyuşuyor. Üf, al git ya, al git. İstemiyorum seni. İt, it, tut, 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 tut. Approved basıyorum, gidiyorum ben dayı. Bas git şuradan. Bas git, Earl Hughes mısın? Earl Smith misin? Sıkıntı çıkarsan seni öldürür. Üf. Entry permit, invalid name, identity record, invalid alias. Dayı Kobristan. <laughs> Harci Costa. Yani adamsın ki ya. Bak men yazmış ha. Family. Dayı sen ne ayaksın stamp yerdin. Bir de Kobrastan yazmış ha. Kobrastan. Kobristan olmasın. Bak normalinden bile küçük yapmış. Yavrum malı sen. Kobrastan. Hı? Real country. You know like a start and understands. Sen benim pasaportumu sevmedin, anladım ben diyor. Seni sevmedim ki pasaportunu seveyim. Dayı senin entry permit'in yok.
Ma- matching data. It card'ın yok. Ha, buldum. You ne diyor? No, no, no. Dayı bahaneler geçmez bende. Böyle eksi atarım görürsün sen de. <laughs> İkinci gün de bitti. Yani dördüncü gün daha doğrusu. Yemek mi daha iyi, sağlık mı? Fakat yeme paramız gitmiyor. Çocuğumuz, anamız, babamız aç kaldı. Dinleyen yok. Dinleyen yok. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki bölümde yedi dakika olmuş. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay diyorum. Abone olun diyorum. Görüşürüz.